Windows 11 uefi format USB'si hazırlamak. Evet, gerekli olan ISO dosyamızı indirdikten sonra bu ISO dosyasını USB belleğe yazacak bir programa ihtiyacımız var. Onu da rufus.es sitesine giriyoruz. Buradan Rufus'u indiriyoruz. İndirme sonrasında başlatıyoruz. Ve bir adet flash belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Takılan flash belleğimiz sonrasında da takılsa görüyor. Devamında seç diyoruz. İndirdiğimiz ISO dosyasını seçiyoruz. Burada GPT olmasına önemli dikkat ediyoruz. UEFI CSM yok diyoruz. Başka bir ayarı kurcalamadan başlat diyoruz. Soru soracak. Tamam diyoruz ve hızlı bir şekilde hazırlamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, USB'miz boot edilmeye hazır bir şekilde tamamlandı. Yapmamız gereken tek şey USB'mizi çıkartıp format atacağımız bilgisayara takıp ondan sonra USB üzerinden boot etmek. İyi günler dilerim.